Biz sana geldik, biz beytine geldik, biz rahmetine geldik, biz kurtuluşa geldik, biz saadete geldik, biz ya Rabbi mükemmelliğe geldik. Sen bizlere ya Rabbi nusretinle muamele eyle. Sevgili Nur'un Muhammed Mustafa'yı burada memnun eyledin, burada sevindirdin, gözünü aydın eyledin, gönlünü mesrur eyledin. Bizleri de burada memnun eyle, bizleri de razı eyle. Her birerlerimizin özel ve genel duaları var. Bizlere verilen emanet ve sipariş dualar var. Yazılı sözlü şu anda telefonlardan bizleri dinleyen, Facebook'lardan bizleri dinleyen, biz de orada olmak istiyoruz dileğinde temennisinde bulunan, onlar da bizlere dua gönderenlerin de, bizlerin de hepimizin ya Rabbi az ve çok genel ve umum bütün dualarımızı lütfen kabul eyle. Şu yerler hürmetine, şu mekanlar hürmetine, şu nuru mekan hürmetine, Kitabullah hürmetine, Nur Habibullah hürmetine dualarımızı kabul eyle, müstecab eyle, kabul eylemedik bir duamızı, bir niyazımızı, bir yakarışımızı bırakma ya Rabbi. Her birerimizin dualarını hayırlı bir şekilde karşılıklarını bulmaya, karşılıklarını görmeye, karşılıklarını almaya muvaffak eyle ya Rabbi. Amin diyen dilleri nar-ı cehiminden azat eyle. Şuraya gelen şu bedenleri, şu vücutları sağlıkla, sıhhatle, afiyetle, huzurla Ya Rabbi yaşamaya muvaffak eyle. Şu bedenlere tekrar gelmeyi nasip eyle. Şu cesetleri Ya Rabbi senin uğrunda harcamaya muvaffak eyle. Bizleri sadece mideci Müslüman olmaktan muhafaza eyle. Bir taraftan mide, bir taraftan helaya giden Müslümanlardan bizleri eyleme. Her birerlerimizi Ya Rabbi, her birerlerimizi uğrunda ve yolunda samimi bir şekilde, uğrunda ve yolunda samimi bir şekilde Ya Rabbi hakkını vererek, sünnet-i seniyeye uyarak, riayet ederek yaşamaya muvaffak eyle. Ya Rabbi kulluk hakkına, kulluk kurallarına, kulluk et usullerine riayet ederek yaşantısını sürdürenlerden eyle. Ya Rabbi her birerimizi yaratılış gayesinde olanlardan eyle. Her birerlerimizin engel ve manilerini izale eyle. Hayatımızda ne kadar zorluk imtihanları varsa her birerlerini başarmaya, becermeye, üstesinden gelmeye, inancımızla, itikatımızla, Kur'an'dan aldığımız kuvvetle, Peygamberimizden aldığımız Hararetle, meşayihten aldığımız himmetle, teveccühle üstesinden gelmeye muvaffak eyle. Her birerimizi şeriat-ı garra-i Muhammediye'nin sahipleri eyle, emanetçileri eyle. Nurlu Nebi'ye burada emanet verildiği gibi şu anda ümmetleri olarak bizler de bu emanetin içerisindeyiz. Ya Rab, erkeğimize, hanımımıza, küçüğümüze, büyüğümüze şeriatı yaşama gayreti, çabası, azmi, isteği ihsan eyle. Hepimizi şeriatı ibadetiyle, taatlarıyla, kulluklarıyla yerine getirmeye muvaffak eyle. Bizleri şeriatçı Müslümanlardan eyle. Bizleri hakikatçı Müslümanlardan eyle. Sözü özü bir olanlardan eyle. Sureti, sireti hakkaniyet olanlardan eyle. Sevilen, beğenilen kullarından eyle. Rızayı ilahini indirdiğin kullarından eyle. Her birerlerimizi mensubu bulunduğumuz tarikat-ı aliyeyi de Ya Rabbi en güzel şekliyle yapmaya, tarikat vazifelerimizi de Ya Rabbi becermeye bizleri muvaffak eyle. Bizleri Ya Rabbi tarikatta gevşek olan, zikirde gevşek olan, aldığı görevi bırakan, nefsinin kulu olan, bu olayların, hadiselerin kulu olan gafil Müslüman, Ya Rabbi sözünde dönen olan, dönek Müslüman olmaktan muhafaza eyle. Her kim tarikatını bıraktıysa, her kim görevini bıraktıysa, Ya Rab onlar kendilerini biliyorlar. Nur Dağı'nda tövbe ediyorlar. Nur Dağı'nda pişmanlıklarını bildiriyorlar Ya Rab. Erkeği de hanımı da her birerleri pişmanlığını bildiriyor. Hepimiz günahlara pişmanlığımızı bildiriyoruz. Gevşekliğimize, yanlışımıza, vefasızlığımıza Ya Rabbi bildiriyoruz. Sen bize yardım eyle. Sen bizlerin tövbelerini kabul eyle. Tövbelerimizi nasuha eyle. Yoluna bizleri ehil eyle. Amin, amin diyen Nur Dağı'nın nuru içerisine gark olmuş olan nurlu kardeşlerim, her bireyleri nurlandı ya Rabbi. Yüzleri ne kadar da güzel oldu. Şu erkek cemaatinin yüzlerine nur akıyor, nur yağıyor, nur, nur. Allah'ın nuru yağıyor. Hani gönüllerinizden teslim oldunuz ya, yüreklerinizden söylenenleri tasdik, takrir ettiniz ya, Allah sizin yüzünüzün nurunu eksik eylemesin, gözlerinizin nurunu eksik eylemesin, kulaklarınızın nurunu eksik eylemesin, vücudunuzun, ruhunuzun nurunu eksik eylemesin. Ya Rabbi, şu kullarından her kim, gerek Kabe'de, gerek burada, gerek Türkiye'de, gerek telefonla, gerek Facebook üzerinden bizlere ne dua vermişlerse, biz de vekaleten onların duasını Cebeli Nur'dan sana emanet ediyor.
Ey emanetlerin sahibi olan, ey emin olan, ey emanetleri zayi etmeyen, ey dilek ve temennileri yerine getiren, ey ihtiyaçları gören, ey malikel mülk olan Allah'ımız! Kulların bizleri vekil tayin ettiler. Dualarını yapmak üzere bizlere verdiler. Bizler de vekaleten, bu kardeşlerimiz asaleten ve şahit de olarak duaları buradan sana arz ediyoruz. Cebeli Nur'da kabul ettiğim dualar hürmetine, evliyaların duaları, sülahaların duaları, seçilmişlerin duaları hürmetine, bizlerin de dualarını lütfen kabul eyle. Ya Rabbi bütün hasta kullarına, aramızda bulunan hastalar, otellerde bulunan, memleketlerde bulunan, hastanelerde bulunan cümle hasta kullarına acil şifalar ihsan eyle. Kimin ne derdi varsa çareler, çözümler ihsan eyle. Kimin ne ızdırabı varsa ızdırabını da izale eyle. Kimin ne ya Rabbi bunalımı, buhranı, vesvesesi, stresi varsa izale eyle. Evhamlardan, cin şerlerinden, cin tasallutundan halas eyle. Sihir ve büyüden her birerlerini halas eyle. Her birerlerini kurtulanlardan eyle. Ruh hastalarına şifa nasip eyle. Akıl hastalarına, sinir hastalarına, sihir hastalarına, kalp hastalarına, kanser hastalarına, damar hastalarına, şeker hastalarına, Ya Rabbi beden hastalarına, tansiyon hastalarına, daha nice hastalıklar aklımızda değil ama bütün hastalık türlerine, hastalara şifalar nasip eyle. Bu havayı şifa eyle. Bu kullarının duasını kabul eyle. Ya Rabbi evlerimizi, hanelerimizi mamur eyle. Yuvalarımızı huzurlu eyle. Eşlerle olan muhabbetlerimizi daim eyle. İlelebet beraber eyle. Evli olanları dünya ve ahirette beraber eyle. Her türlü ayrılıktan, gayrılıktan, boşanmaktan, zilletten, mahkemeler kapısına düşmekten, Ya Rabbi ele güne